Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz lan? Bugün yine süper kahramanları karşılaştırmak sesle karşınızdayım bugün. Allah, cumartesi inşallah cumartesidir. <laughs> Bilmiyorum. Ama galiba cumartesi. Bugün bir yanda Flash, bir yanda da Aquaman. Aquaman. Evet, iki D C karakteri. Şimdi bakınca Flash bir tık daha güçlü gibi geliyor ama ilk önce bir Aquaman'ın özelliklerinden başlayalım. Şimdi Aquaman çok uğraşsız, yani birazcık uğraşsa mızrağıyla delebilir Flash'ın zırhını ama Flash çok hızlı. Yani bu yüzden hızlı hızlı ona tak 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 vurabilir. Ee, onun zırhını çok rahat bir şekilde hızlıca kırabilir. Onu götürüp bir yerden atabilir. Ee, Aquaman su olmadığı zaman da güçsüz olabiliyor. Ama Aquaman'ın de zırhı var. Gerçi bence Flash lock diye ona bir girse böyle kırabilir onu. Ee, Flash sadece yüzünden hasar alırsa kötü olur. Ee, öbür türlü yani Aquaman yüksek ihtimalle kaybederdi. Evet. Bu savaşımızın kazananı Flash. Flash. O zaman bay bay diyorum. Sizi seviyorum. Kalbimdesiniz. Bay bay. Bay bay. Bay.